Teşekkürler Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri. Türkiye'ye her alanda rol model olan Gaziantep rol model olmaya devam ediyor. Öncelikle OECD kapsayıcı büyüme için Şampiyon Belediye Başkanları Koalisyonu'nun Türkiye'de ilk davet edilen belediye başkanı unvanına sahip olan Gazi şehrimizi gururlandıran Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin'i tebrik ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde ise Gaziantep'te düzenlenen Avrupa Ampute Futbol Şampiyonlar Ligi müsabakasında elde ettiğimiz başarıyla ülkemizin ve şehrimizin göğsünü kabartan Şahinbey Belediyespor Ampute takımının teknik heyetine, futbolcularına ve belediye başkanımız Mehmet Tahmazoğlu'na bize bu güzel heyecanı yaşattığı için tebrik ve teşekkür ediyoruz. Ayrıca bugün açıklanan Türkiye'nin 500 büyük sanayi kuruluşu araştırmasında büyük başarı elde ederek sıralamada yerini alan 29 Gaziantep'li sanayi firmamızı, temsilcilerini ve çalışanlarını ayrı ayrı tebrik ediyoruz.
Teklifin